Ya yok, ben bunu oynamam ya.
Sabahtan bilgisayar başıyorsun ya. Sabahtan bilgisayar başıyorsun. Sabahtan bilgisayar başıyorsun. Sabahtan beri bilgisayar. Ben yeni geçtim lan.
Bizim adam dediğimiz yere atmış adamlar.
Defans düşüyor.
Defans düşüyor kanka buraya.
Vurdum. Ben vurdum.
Çok iyi, çok iyi.
O da indi galiba, onu da indi.
Senin kaf.
Transportta gelmişler.
İşte bu be.
Adam helal falan diyor bir de, manyak.
Ne olacak oğlum, Allah Allah, ben seviyorum terörü.
Ne oldu lan?
Reis benim bankadan
uyarman yeterliydi, atmana gerek yoktu.
Haydi bakalım.
Ya oğlum adam 15 saat public durduk yere milleti mangadan atıyor. Kendi egosuyla bir şeyler
Kanka mangadan.
Haydi bismillah.
Hayır ya, bu değil ya.
O neydi?
Kapatsana oğlum.
Allah Allah.
Beyler ben ölürsem ikinci ve üçüncü karı size emanet.
Oha amanım, o nasıl bir laf?
Benim 4 tane var ya ondan.
Sende gerçekten 4 tane mi var?
Manyak mısın la, nasıl yapabilir böyle bir şey? 242 büyük ışıklar çıkıyor. Binadan ışıklar çıkıyor beyler. Alırım gece kulübü buldum.
Öldü, öldü, öldü. Biz burayı alırız abi.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Oğlum benim de SKS var ya. SKS'de savaşamayacağız. Mesela başımızı kaldıramıyoruz mesela.
Abi yapacak.
Ananı yüzme bilmiyormuşuz.
Ya. Boğularak öğrenmesi peki.
Oğlum sende uçan şeytan var, bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Ananı ananı ah.
Oğlum bana diyene kadar ölmeyin ama yaşamaya çalışın.
Lan.
Özür dilerim. Özür dilerim diye.
Ne vurdu?
Yok çık onu, ben onu patlatacağım, çık.
Hay bir götü onları bana atıyor.
Allahu Ekber.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Berhan bana mark verirsen şey yapayım, işaretleyeyim düşman şeyi.
Ya söyler mi? Aga Berhan bilmiyor. Oyuna yeni başladı. Ondan alsanıza onu.
<laughs> Berhan diyor Charlie kim, maymun mu amına koyayım ne diyor.
Aynen.
Kıra kalem misin nesin sen?
Adam Mark'ım da lan.
Altına düştü o.
Mark 10x.
30 ticket
Beni kaldırabiliyorsunuz mu? 10x. 10x AFK mı?
10x kim ama?
Oğlum adamın ismine baksana. KPSS'nin KSS'si ama.
Bana ne diyorsun kanka?
Benden beri sesleniyorum ben.
Kanka 10x'i Lox.
Ya 10 diyorum ben.
Oğlum ben de diyorum 10x ne amına harbiden ya. Lox'muş herifin
Ben de
Ben de anlamaya çalışıyorum acaba bana mı diyor?
Sesleniyor ki oğlum ama.
Kim yavrusu ördek yavrusu gibi. Düşün birazdan bunlar hepsi ölecek.
Bakayım senin silah.
Ya onu bulamayan da var ya. Bulamayan da var. Baksana şu adamın silahı.
Senin silahın daha erkeksi. Ben scope kullanmıyorum.
Yani seninki daha hakiki.
Aynen.
Ben böyle daha erkekimsin. Geçen maç kaybettik. Bu maç senin böyle comment olmandan kaynaklı falan kazanabilir miyiz acaba?
Kazanacağız zaten.
Acaba derken kanka.
Görmeden hadi bakayım.
Bomba atayım içeri. Müsait mi? Geliyor kanka.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Dikkat edin bakıyordu buraya.
Arkaya bizi buraya geçiyor.
Çık. Allah kahretsin. Oğlum şaka mı bu?
Factory'e girin arkadaşlar. Siz ikiniz orada.
Mesela sen kuzinde piyade var.
Burada ne yaparsın ki ya?
Olduğum yerin içine.
Buraya fob atıyorlar ya. Fob sesi duydum.
Sıkıntı yok. Haberim var, ona bak. Adam bina içine girmiş olmasın?
GG.
Tezgah lan bu.
Snipe neye öldü?
Biz doğru gitsin ya.
Gözüküyor mu?
Gözükmüyor, gözüküyor ha tamam. Ne güzel bakıyorsun öyle.
Attention soldier. We've received word from Yaku that the Goyans are launching an all-out attack on Wigga Chain headquarters.